Yunanistan'da Vatandaşı Koruma Bakanı Notis Mitarakis, kişisel nedenler gerekçesiyle görevinden istifa etti. Konuya ilişkin detaylı açıklama yapılmazken, istifa kararının ülkede başta Rodos Adası olmak üzere, geçen haftadan bu yana devam eden yıkıcı yangınların ardından gelmesi dikkat çekti. Hükümet tarafından yapılan açıklamada, Başbakan Kyriakos Miçotakis'in Notis Mitarakis'in istifasını kabul ettiği belirtildi. Vatandaşı Koruma Bakanlığı, polis, itfaiye ve sivil koruma gibi kamu güvenlik hizmetlerinden sorumlu kurum olarak görev yapıyor. Yunanistan'daki yangınlarda, yangın söndürme uçağının düşmesiyle iki pilot vefat etti. Ayrıca üç Yunan vatandaşı yangında hayatını kaybetti. Yüze yakın itfaiyeci de yaralandı. Yangınlarda tahminlere göre toplam elli bin hektarlık orman ve bitki örtüsü yandı.